Kıymetli dostlar, Şeyh Sadi Şirazi bugün insanları incitmemek, bunun yani bu incitmenin bir gün mutlaka karşımıza çıkacağı gerçeğiyle alakalı bir bahis anlatacak. Önce hikayeyi dinleyelim, sonra birlikte nasip olursa bunun mütalasını yapalım. İnsanları incitmekten zevk alan zalimin biri bir taşla dervişin kafasını yarmış. Derviş adamın makamına, gücüne bakarak güç yetiremeyeceğini anladığından taşı almış ve saklamış. Bir gün devrin sultanı bu zalime kızmış. Demek ki adam bir kabahat işledi ve onu bir kuyuya atmış. Biliyorsunuz o zamanlarda kuyu cezası var. Derviş bu haberi alınca koşa koşa kuyunun başına gitmiş ve cebinden çıkarttığı taşı bu zalime fırlatarak kafasına dank diye vurmuş. Taş kafasına çarpınca zalim yukarıya bakarak "Kimsin sen? Bu taşı ne için attın?" diye sormuş. Derviş, "Ben filancayım. O başına değen taş da filanca tarihte benim başıma attığın taştır" demiş. Zalim hem şaşkın hem öfkeli vaziyette "Peki" demiş, "bu kadar zamandır neredeydin?" Derviş, makamından ve gücünden korkuyordum. Şimdi ise fırsat benim tarafıma geçti demiş. Dolayısıyla kıymetli kardeşler, İnsanlara veya hayvanlara yapacağımız şeyin yanımıza kar kalacağını asla zannetmeyelim. Bir gün alemlerin sultanı herkesi sigaya çektiği zaman ve hadis-i şerifte beyan edildiği üzere boynuzsuz koç, boynuzlu koçtan intikam aldığı zaman, intikam alma saati geldiği zaman Allah Azze ve Celle'nin yüzüne bakacak yüzümüz olsun. Allah Azze ve Celle'nin huzurunda boynumuz bükülmesin. Herhangi bir mazlum sen şu tarihte bana zulmetmiştin demesin inşallah.